Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus ee, iki bin on beş model Titanium aracın kapalı özelliklerini açtık. İsmail hocamın aracı. Ee, araçta özelliklerini internetten öğrenip bizimle irtibata geçti. Araçta eksik olan özelliklerini açmamız için bir nokta belirledik ve o noktada aracın özellikleri açmak için geldik. Aracın özellikleri e, Titanium'da full paket olmasına rağmen çok eksikleri vardı. Bu başta olmak üzere korna selamlama. Duyduğunuz gibi araç e, bir sefer korna vermesinde araç e, kapıların kilitlendiğini bildiriyor. Bir diğer e, kapı açık olunca da onu da kodladık. Hocam içer bir kapıyı açın. Kapı açıkta bir sefer kilitlemede araç iki sefer korna bildirimi ile size kapınızın bir tanesi açık gitmeyin diyor. Bu özelliği kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz cam süresi altı saniye. Biz bunu bir saniyeye düşürdük ki kumanda bozulmasın diye. Gördüğünüz gibi ikinci düğme e, kilit açma ve önce kilit diyoruz. Sonra bir daha ardından bastığımızda e, camları kodlar, camları kaldırır. Bunu bir saniyeye ayarlamış olduk. Tekrar şimdi basıyorum. Bir saniyede e, düğmenizin deforme olmaması için zamanla e, bu şekilde bir süreyi kısaltıyoruz. Kumandanın zarar görmesin. Bir diğer özelliğimiz kapıyı kilitledim. Ben size şeyi göstereyim. Ee, ekrandaki bir kilometre saatinde gördüğünüz şu kırmızı ışık araçtan e, alarmın aktif olduğunu gösteriyor, bildiriyor. Araçtan uzaklaştınız, on saniye sonra birisi gelip camı kırıp veya e, maymuncukla kapıyı açtığı anda araç e, hırsız olarak kabul ediyor ve dörtlüyle kornayı devreye alıyor. E, aracın kırdığını farz ediyor, cam kapalı biliyor. A- açın hocam. Alarm olarak devreye girdi hırsız olarak. Kumandadan açma düğmesine bastığınızda da araçın beyni sizin geldiğinizi bildiği için kornayla dörtlüyü devre dışı bırakıyor. O şekilde arkadaşlar immobilizeri de devre dışı bırakıyor. Aracın çalışma, çalıştırmasına izin vermiyor hırsızın. Bu şekilde bir kazandırdığımız bir özelliği e, yapmış olduk. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar araca kazandırdığımız S T logomuz. S T logo karşılama ekranıyla beraber e, gördüğünüz gibi geldi. Çok güzel bir e, hava kattı araca. Bu özelliği de kazandırmış olduk araca. Aracımızda bu özelliğimiz kilometre saatinde ve vardı ve kapalıydı. E, önce bir bu şekilde bir e, aracımızı da çalıştırıyorum.
Aracımıza bir diğer kazandırdığımız özellik e, sport modu. Aracımızda sadece çekiş kontrol yazardı daha öncesinde. Bunu da sürücü destekte e, E H S veya E S P olarak gelir. Bu da E H S olarak gösteriyor. Burada sport modu açık veya kapalı olarak bir menüsü var. Biz bunu sporta aldığımızda, karda kaldığınızda, bir çamurda kaldığınızda bunu bu şekilde sporta aldığınızda araç e, patinaj, lastiği dön yerde e, patinaj çekmenizi sağlayacaktır. Oradan çıkmanız için bu özelliği de bu şekilde e, bir menü oluşuyor. Bunu da bu şekilde kazandırmış oluyoruz. Araca kapalıydı ve bunu da ekledik. Buradan tekrar kapattım ve E S P gitti. Ee, bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, hareket halinde kapının otomatik kilitlenmesi var. Ee, size göstereyim.
Ver ben tutayım.
Normalde şu an kapılarımız arkadaşlar, şu an duyduğunuz gibi aracın e, kapısı kilitlendi. Gördüğünüz gibi ışığı yandı. Ben dışarıdan e, istediğim e, kişi bindirmek için buradan kilit açma düğmesine bastığımda dışarıdaki kişiyi araca e, biniyor. Daha sonra tekrar tekerlek döndüğü için güvenlik açısından dolayı araç tekrar kilitler. Ben buradan e, daha fazla gidemiyorum. Araç tekrar kilitlemesini yapar. Aracımıza hareket halinde kapı kilitlemesini yaptık. yüz yirmi kilometre sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma özelliğini aktif ettik. Bir diğer özelliğimiz ekranımızın sürümünü son sürüme getirdik arkadaşlar. Size göstereyim buradan. Normalde dört otuz iki en, en eski bir sürüm vardı. Bunu şu an e, üç on, üç on olarak ve altta son sürüm navigasyon kartımızın e, bir F on olarak yeni çıktı. Bunu da kazandırmış olduk araca. Aracın navigasyon özelliği burada, bilgi sistem yazarsın aracınızda. Ee, burada navigasyonumuz gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi araçta da var olan bir G P S'imiz var ve G P S'ten buradan şey yapabiliyorsunuz. Menü
Mesela ben buradan en yakın şey ayarlayabilirim. Mesela ihtiyaç noktası diye.
siz buradan kaydedebiliyorsunuz. İhtiyaç noktası, evim.
İhtiyaç noktası, akaryakıt istasyonları,
Sesli komut da
Shell, örnek Shell'e gitmek istiyorum.
en, en yakıt beş yüz metre falan orada belirtiyor veya burada bazen telefon numarası da çıkar.
Özal, Turgut Özal'daki varış noktası ayarla diyorum.
Lütfen vurgulanmış rotadan ilerleyin ve ardından rota belirleme başlayacaktır.
Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi e, kilometre saatinde de navigasyon yön levhasını aktif ettik. Burada da açıldı. Araca kazandırmış olduk bu özelliğini. Daha önceden e, ben bir
Lütfen.
güzergahı iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Arkadaşlar sizin aracınızda normalde e, navigasyon komutu verdiğinizde de araç hiçbir şekilde e, navigasyon demeyecektir. Bunu da kodlayarak aktif edilebiliyor. Ben göstereyim.
Komut lütfen.
Navigasyon,
Navigasyon. Komut lütfen.
ihtiyaç noktası,
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
kategoriye göre,
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
yakında,
İhtiyaç noktası kategorisi deyin veya bir sonraki sayfa ya da bir önceki sayfa deyin.
akaryakıt istasyonu,
Lütfen ihtiyaç noktası kategorilerinden birini seçin veya listeyi taramak için bir sonraki sayfa ya da bir önceki sayfa deyin.
otomotiv,
Seçenekleri azaltmak için ihtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
ihtiyaç noktası.
Daha fazla bilgi için yardım deyin.
Arkadaşlar bu şekilde de e, bir bazen e, algılama şey oluyor. E, özelliğimiz G P S'imizi aktif ettik. F on sürümüzü buradan navigasyonumuz olarak e, varış noktasından evimizi falan kaydedebiliriz. Şehir merkezi, kavşak, cadde, adres, önceki varış noktası gibi yerlere yapabilirsiniz. Araca bunları kazandırdık. Aracınızda var ve kapalı olan özelliklerdi bunlar. Bunları kazandırmış olduk. İsmail hocamızın aracına da e, kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın ailesiyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten arkadaşlar birkaç kelime de ben söylemek istiyorum. Sağ olsun arkadaşımız çok güzel bir şekilde ayarladı. Gerçekten bize bomboş araba veriyorlarmış. Bütün donanımları yüklü olduğu halde çok ihtiyacım olacağı düşündüğüm için navigasyonu yüklettim. Diğer özellikleri de arkadaşımız ekledi. Ee, güvenebileceğiniz temiz bir arkadaş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. İşlerimizi halletti sağ olsun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullansın hocamız da aracını da e, iyi günlerde kullansın. Yapmayı düşünen arkadaşları da e, bekleriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde de yardımcı olabiliriz. E, herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz de e, aracın ben e, göstereyim.
Burada bekleme saatimiz. Bekleme saatimiz bu şekilde ve alarmımız da gördüğünüz iç bölge denetimi koruma altındadır. Ee, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz ee, olarak ben OK'ye bastım. Ee, kapatıldı dedi. Ee, buradan da saatimiz, bekleme saatimiz de bu şekilde e, Sync iki ekranlara ekliyoruz. Bunu söylemeyi unutmuştuk. Hocama hayırlı olsun. Herkese iyi akşamlar. Rica ederim hocam, iyi akşamlar.